Merhaba sevgili balıklar, bu videomda sizlere 2021 yılının önemli gökyüzü geçişlerinin burcunuza nasıl yansıyacağından bahsetmek istiyorum. Önümüzdeki yılda 2020'de olduğu gibi tutulmalar İkizler ve Yay aksında gerçekleşecek. Bu tutulmalar sizlerin ev, aile, yerleşim ve kariyer alanınızda gerçekleşmeye devam edecek. 2020'nin Haziran ayında başlayan, Yayla başlayan tutulmaların devamı önümüzdeki yılda geliyor. Dolayısıyla ev, aile konularına çok daha fazla odaklanabilirsiniz. Yeni bir ev almak, bir eve taşınmak, ev kurmak, alım satım konuları ve kiralamak bu dönemde sizin odaklandığınız konulardan olabilir. Ailenize daha yakından ilgilenmek, ebeveynlik yapmak, anne baba olmak için fırsatınız var. Aynı şekilde kariyerinize odaklandığınız bir süreç içerisindesiniz. Kendinizi toplum önünde çok daha statülü, prestijli, görünür kılmak için neler yapabileceğinizi düşünebilirsiniz ve daha fazla zihinsel olabileceğiniz bir yıl içerisindesiniz. Eğitimle ilgili bir açılım yaşayabilirsiniz. Mesleğinizi geliştirmek için veya yeni bir iş koluna geçmek için eğitimler alabilirsiniz. Annenizle babanızla ilgilenirken bu dönem içerisinde aynı zamanda Satürn ve Jüpiter'in de Kova burcunda yer alması bir yıl boyunca sebebiyle kendinizi ruhani, spiritüel konularda da geliştirecek fırsatlar elde edebilirsiniz. Yoga, meditasyon, ruhani ve spiritüel çalışmalar, kendinizi içsel olarak rahatlatacak alanlara yönelebilirsiniz. Bilinçaltınızı temizlemek, arındırmak, rahatlatmak için terapiler alabilir veya daha spiritüel grupların içerisinde aktif olabilirsiniz. Bir iş kurmak, tek başınıza yapacağınız bir iş kurmak ya da özel olarak zihninizi odaklayacağınız bir konuda kendi alanınızda çalışıyor olmak, kolektife hizmet, insanlara yardım etmek gibi konular bu dönem içerisinde ilginizi çekecek. Sevgili balıklar, her şeyden evvel burcunuzun yönetici gezegeni Jüpiter ve Jüpiter'in Kova burcuna geçmesi sizi hem manevi olarak zenginleştirecek hem de içinizde kendinizi daha mutlu edecek, sizi daha huzura ve sükunete kavuşturacak temalara doğru bir itilim hissedeceksiniz. Belki biraz daha kendinizle yalnız vakit geçirmek, sevdiklerinize odaklanmak veya sevdiğiniz işlere odaklanmakla ilgili bir zaman ayırma şansınız olacak. Fiziksel olarak kendinize daha iyi bakmak, bedeninizi daha sağlıklı kılmak, cildinize, saçınıza, beslenmenize, bir şekilde kendinizi daha iyi işlev gösterebilecek hareket olarak sizi daha üst performansa götürecek konulara, spora, egzersizlere yönelebilirsiniz. Sağlıklı, mutlu, neşe dolu bir yıl diliyorum sevgili balıklar.